Evet, uzun bir aradan sonra tekrar L R F'ye geldik. Kartal tarafındayız. Az önce başladık. Birkaç atış yaptım. Henüz vuruş olmadı. Saat on oldu mu? Bakayım saate. Evet, saat on buçuğa gelmiş. Ama henüz bir vuruş olmadı. Tamer abiyle beraber L R F yapıyoruz. Ona da vuruş gelmedi henüz. Mehmet abi bir yemli olta attı. Bir tane mezgit aldı karidesle. Günümüz, gecemiz bu şekilde başladı. Bakalım İsome'ye herhangi bir hareket olmazsa ilerleyen zamanlarda bunu değiştireceğim. X-Large, Isome X-Large silikon. Şu Çin kurduna benzeyen silikonlar. on, on santim mi on bir santim ne uzunluğu var bunların. Arkasına bir hırsız taktım. üç gram jiketle kullanıyorum şu an. Yani tabii jiket biraz ağır olduğu için dibe kolay batıyor. Yosunları temizliyor. Bakalım ilerleyen zamanlarda gramajı biraz daha düşürebilirim. Öyle bakalım, aksiyon oldukça sizlere haber vereceğiz. Silikonumuz da geldi. Evet, ufak yosunlanmalar var burada. Bakın. Yosun şeyde, sahtemiz bu şekilde. Silikonumuz bu şekilde. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Evet, işler kesat gidiyor. Ben hala bir vuruş alamadım. Şu Gulp'un küçük ee, silikonlarından geçtim. Bir gram jiketle devam ediyorum. Ama bir tane vuruş bile alamadık. Az önce Tamer abi bir tane istavrit aldı. O da İsome ile. Benim çıkardığım silikonun aynısıyla. Mehmet abi bir tane daha yemliyle karidesle bir mezgit daha aldı. Yani yine çok kas, kısır yani şu an burada balık. Yani yavaş yavaş L R F sezonu başladı ama her bölge için geçerli değil herhalde. Ya da yeri saati duruma göre değişebiliyor. Bakalım, biraz daha takılacağız. Bir aksiyon olunca ben size dönüş yapacağım bir gelişme olduğu sürece. Az önce bir tane balıkçıl geldi. İyice bir zarganayı kaptı hemen önümüzden. Yani zargana olan yerde istavrit neden olmasın diyoruz ama bakalım. Göreceğiz. Biraz daha buralardayız. Tamer abiye geliyor bir tane daha istavrit. İstavrit mi? <laughs>
Oltayı kırar ha, dikkat et.
Aman ha.
Oltayı kırar.
En azından bir aksiyonu var. Yani bana daha gelmedi henüz ama bakalım.
Üç kişiyiz. İki istavrit, iki mezgit. Ve yaklaşık bir saattir buradayız. Uh. Az önce fena ıslandım. Jiketi değiştirirken, silikonu değiştirirken fark etmedim gelen dalgayı. Çok fena ıslandım. Her yerim ıslak şu an, ayaklarım kafama kadar geldi su. Kameranın önü nasıl oldu bile bilmiyorum aslında. Zaten karanlıktan pek bir şey görünmüyordur da. Ben yine İsome'ye geçtim. Bakalım. Devam ediyoruz ıslak ıslak. <laughs> Evet, hava güzel. Yani pek rüzgar yok. Dalga çok yok. Az önce bir ıslandım ama o tekne biraz yakın geçti herhalde. Ben de çok fark edemedim jiketi değiştirdiğim için. Ama su hemen hemen çarşaf gibi. Çok az bir rüzgar var. Çok hafif bir dalga var. O yüzden hava güzel. Basınç da düşük. Ama balık yok. Balık olmadığı sürece herhangi bir meteorolojik verinin bir anlamı olmuyor. Takıldı. Bir de üstüne üstlük takıldı. Yapma. Aha, çıktı. Bugün de şeytanın bacağını kıramayacak gibiyiz. Hayırlısı bakalım. Balıklar bize temelli küstü ya. Şu üç gram takınca da hep yosunlara giriyor. bir gramla da verim alamadık. Her yerimiz ıslandı. Şöyle şey bari gelse. Burası biraz kumluk bir yer. Mırmır olabiliyor bazen burada. Ve mırmır falan bir denk geliverse de bu saatten sonra istavrit kurtarmaz yani bizi. <laughs> İlk defa bir tıkırtı aldım az önce. Az önce ilk defa bir tıkırtı aldım. Ama devam <laughs> gelmedi. Yani bir, sanki bir istavrit ucundan yokladı gibi. Hadi bakalım inşallah bu aksiyonların, vuruşların devamı gelir. Evet, Mehmet abinin yemli oltasına bir vuruş daha geldi. Bakalım. Buraya mezgitler gelmiş belli ki. Tek tük böyle oltaya vuruyor. Hadi abi hadi. Geldim bu sefer yanına. Açık açık.
Kepçe getireyim mi?
Ha?
Kepçe getireyim mi kepçe?
Getirme getirme.
<laughs> Kepçe yok zaten.
Allah senin canını almaya mı ya?
Neymiş o?
Ne balığı ya?
Abi balık var onda. Balık var onda.
Var, balık var.
Çek çek. İki tane hem de.
Balığa benziyor be o.
Mezgit, mezgit. Hey yavrum benim ya, gel.
Nasıl o kadar çok çöp var ya?
Abi biz burada yem, yemliğe dönelim ya.
Abi sen çekiver beni. <laughs> Ben çekirdek yiyorum.
Heh.
Bırak sen, ben alırım bunu, bırak.
Tamam sen bırak bırak abi bırak.
Bırak.
Ben buradayım. Hoppa.
Ben temizleyeceğim şimdi, sen Muhammed abi bırak.
Geliyor ya.
Yok abi, yok. Ben mi? Yok be, o saatte o at. Bakma ben çekmeyi yapıyorum. Yalnız deniz.
Aa, çok fena tutuyor.
Denizin dibinde.
Şo. Nerede mezgit? Mezgit değil bu ya. Gelincik bu.
Mezgit değil mi?
Yok.
Mezgit abi.
Gelincik abi bu.
Çöpçü balığına benziyor abi.
Bakayım abi.
Abi gelincik bu, gelincik.
Ha o gelincik evet.
Yavru gelincik.
Gelincik değil lan.
Böyle bir şey işte.
Yalnız iyi yutmuş
Değil mi?
Baya, bayağı da yutmuş.
ha.
Sansar gibi değil miydi?
İyi yutmuş ha.
Aynen.
Gelincik şey gibi işte, göldeki
Şu an çıkan çöpe bak.
Arkadaş.
yayınlara benziyor azıcık. Sümüklü bir şey.
Şuradan çıkardığım çöplerin alayı var ya.
Bayağı yutmuş ama. Evet, mezgitler güzel ama.
Güzel güzel.
Mezgitlerin boyu fena değil.
Çok büyük ya, bayağı iyi. Gerçi mezgit ne kadar olacak ya?
Aga dönelim şeye.
Evet, yemli de aksiyon oluyor. Küçücük bir gelincik geldi az önce. Çok sağlam da yutmuş yemi. Demek ki burada karidesle balık alınıyor. Mezgitleri de gördüm az önce. Onlar da fena değildi. Boyları gayet güzeldi. Ama L R F'de iş yok. Bakalım ilerleyen saatlerde ne olacak göreceğiz. Evet, yemli oltaya bir ufak gelincik daha geldi. Bunlar da demek ki böyle yavru gelincikler falan da geziyor. Ben de pembe isomeyi çıkardım. Ee, küçük kırmızı uzun isomeyi taktım. Yani küçük dediğim şey small. Ama yine bir yedi sekiz santim var herhalde o da. Tam bilmiyorum. Benim bu zamana kadar denizde L R F'de en verimli balık aldığım silikon bu. Kırmızı isome. Bakalım bugün ne olacak. Yine üç gram jiket attım. Evet, bir tık kırt almaya başladım ben de. Ama gelmedi. Evet, yavaş yavaş başladı herhalde, tam şey yapamadım. Taner abi az önce aldı bir tane istavrit. Bir takip aldım ben de az önce ama. Evet, şimdi bir gram jigete geçtim. Beyaz baby worm taktım. Az önce bir tıkırt aldım. Yapma, taktı. Kopma be.
Ya olacak iş mi bu ya? Bir vuruş aldık sonra da koptu. Şimdi değiştirip gideyim hemen. Abi rezillik diz boyu ya. Yani daha önce çok verimsiz avlar yaşadım. Ama bu artık herhalde en zirvesi. Bir de yani ıslandım. Her yerim ıslak hala, ayaklarım falan. Az önce kuş gözü oldu. İpte epey sıkıntı yaşadım. Şu an hala o sıkıntı var ama gidermek istemiyorum. <laughs> Zaten ipi değiştireceğim. İp eski epey. Şu an Carolina tekrar koptu az önce. Yani şu an kendimi toparlayıp da kaydı yeni açabildim. Carolina sisteme geçtim. Bir de böyle deneyeyim dedim. Ama yine bir cacık. Ah! Of, çok fena bir şey geliyor. Çöp geliyor, çöp. Oh. Anca çöp temizliyoruz. Şuna bak. Bugün kaçıncı ya? Böyle bez parçaları çıkıyor bir sürü. Bugün bu şunlardan dört beş tane çıkardım ya. Mehmet abiler de çıkardı yine. Ulan. Bu bezleri kim atıyor buraya? Atmaya hevesim kalmadı ki ya. Ulan yine bir çöp alıyor ya. Ulan ne kadar çöp var şurada ya. Amma çöp topladık. Şuna bak. Es geçmiyor. Bu bezler ne böyle ya? Kaçıncı oldu bu? Ulan içine ettiniz. Ne keyif yaptınız ne bir şey ya. Anca çöp topladık. Bırak ya. Ben gidiyorum arkadaşlar. Bugün keyfim hiç yerinde değil. Çok sıkıldım. Şu silikonu bile koparıp atacağım şimdi. Nereye git lan? Oy, çok sinirlendim, çok kızdım. Kendime kızdım. Denize kızdım. Ama nasip eden de etmeyen de Allah yani. İsyan da etmemek lazım. Daha çok balığa geleceğiz.
İnşallah o zaman nasip olur. Hayırlısı bakalım. Bir dahaki avlarda görüşmek üzere. Bugün böyle kısır bir avdı. Tamer abi üç dört tane istavrit aldı. Yemli de birkaç tane mezgit, bir iki tane de gelincik geldi. Böyle kısır bir gündü. İnşallah artık şu şeytanın bacağını kırmak nasip olur yakın bir zamanda. Hayırlısı diyelim.